Sağ tarafta. Tam önümüzden
Körfez Sportif Havacılık Kulübü'nün organize ettiği Misya Havacılık Festivali ilgi gördü.
Helikopter var. İnanılmaz alçaktan uçuyor. Gidiyor şu anda G-Force.
Burhaniye Ören'deki gösterilere 3'ü yabancı 11 gösteri ekibi katıldı.
Bizi görüyorlar şu anda. Onlar da bize el sallıyor bakın. Sessiz ki dar bir alana iniş yapabiliyor. Gyrokopteri
Önce bazı uçuş okulları gösterilerini sunarken festivalin sonunda Romanya'nın Hawks ekibi de 5 uçakla gösteri yaptı.
Yine alçak iniş yaptı. Gerekirse ikinci pilotumuz olacak. Birazdan onların uçaklarını göreceğiz.
Festivalde Solotürk'ün gösterileri ise nefes kesti. F-16 uçağının gösterisini plajda bulunan yüzlerce vatandaş büyük bir ilgiyle izledi.
Disiplin ve görev etkinliğini yansıtan telsiz konuşmasını aktarıyorum.
Vatandaşlar da heyecan yaşadıklarını belirterek organizasyonda emeği geçenlere teşekkür etti.
Burhaniye'de güzel bir gün bugün. Uçak gösterilerini izleme ve denize girme imkanı bulduk. Burhaniyeliler için de güzel bir avantaj olarak düşünüyorum. Güzel bir gün olduğunu düşünüyorum bugün yaşanan bu gösterilerin.
Ören sahillerinde uçakların yaptığı gösterileri keyifle izledik.
Genel Müdürümün
Aynı zamanda denizin keyfini çıkarttık. Aynı zamanda rüzgarın keyfini çıkarttık. Muhteşem gösteriler yapıyorlar. Organizatörlere teşekkür ederiz.
Hafta sonumuzu çok keyifli geçirdik. Teşekkür ediyoruz organizasyonu düzenleyenlere.
Yapılan açıklamalarda amacın vatandaşlara havacılığı sevdirmek olduğu bildirildi.
Yüzbaşı Yusuf Kurt telsizden sizlere sesleniyor.